Bugüne kadar para verdiğimiz bu sanatçılar, bugüne kadar bizim paramızla, bizim kazancımızla bir yerlere gelmiş bu sanatçılar, kendini sanatçı diye topluma gösterip de toplumu zehirleyen insanlar, size verdiğim paralardan dolayı pişmanlık duyduğum için, bu pişmanlığı bana bu dünyada yaşattığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Her şerrin arkasında bir hayır vardır. Bu şerrin arkasındaki benim için hayır da budur. Hepinizin gerçek yüzünü gördüm. Hepinizin orijinal C D'lerini, orijinal, orijinal, bunların hepsi orijinal, orijinal C D'lerini, e, hepsini kırıyorum. E, reis dedi ki, gidin dedi, faiz lobisinden hesap sorun dedi. Biz sanatçılardan da hesap soruyoruz. Bak buradan konuşmayan da bizden değildir bunlar. Bak Ferhat Göçer gitti. Bak hepsi bir bir gidiyor. Bak, bak Osmanlı götürüyor, Osmanlı. Osmanlı geliyor diye mi korkuyorsunuz? Ha, hepsi gidiyor, hepsi. Hepsi gidecek. Hepsi kırılacak. Bunların hepsi benim paramla geldi buralara. Bunların hepsi var. Tam. Bak bu da gitti. Tam. Bu da gitti. Bak Cem Yıldız. Bay bay oğlum. Sen de gittin. Bak Grup Yorum. Bay bay. Bak Anadolu Müzik. Erkan Oğur. Bay bay. Güler Duman. Bay bay. Bay bay. Bak Yonca Rodi sen de yoksun. Bitti. Bak gençliğimde dinledim seni. Bitti. Bitti bitti. Bitti bunların hepsi bitti. Hepsi bitti. Özlem Özdil. Bay bay. Bay bay. Hakan Altun. Başkasıyla aşk yaşasaydın çıkardın ortaya. Neredesin aşkların adamı? Kazım Koyuncu. Kazım Koyuncu. Ne oldu? Neredesin Kazım? Öbür dünyadan mı bir sesleneceksin bu insanlara? Candan Erçetin. Bay bay. Bak Şevval Sam. Bay bay. Bay bay. Hepsine bay bay.